كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون.
Evet arkadaşlar, bugün de size Bakara suresinin 28. Ayetini açıklamasını sunacağım. Ayet temel olarak şöyle diyor. Cansız nesneler iken size o hayat verdiği halde Allah'ı nasıl inkar edebiliyorsunuz? Sonra sizi öldürecek, sonra da diriltecek, sonra ona götürüleceksiniz. Birazcık bunun açıklamasını yapalım. Ayetin başı, cansız nesneler iken size o hayat verdiği halde Allah'ı nasıl inkar edebiliyorsunuz derken, siz daha önce annelerinizin karnındayken bir ölüden farkınız yoktu. Lakin sonra size can verdi. Bakın, siz duyabiliyorsunuz, görebiliyorsunuz ve algılayabiliyorsunuz. Bütün bunlara rağmen Allah'ı nasıl inkar edebiliyorsunuz? Buradaki temel anlamından bir bahsedelim. Ölüm, dirilim, sonra tekrar ölüm, sonra da sonsuz dirilim. Bu inkarı olmayan bir gerçektir. Herkes, kafir, Müslim, münafık, herkes bu aşamalardan ister istemez geçecektir. Mesela bu minber. Onu parçalara ayırıp tekrar birleştirebiliriz. Çocuk oyuncağı gibi. Bu parçalar birleşip ayrılıyorsa o zaman bu parçalar tamamen yok olmaz. Tamamen insan gibi. Nesneler idiniz, birleşip insan oldunuz. Biz bir oyuncağın dağılmış parçaları gibiydik. Bir parçamız annemizde, bir parçamız babamızda, bir de parçamız dedemizde, babaannemizde. Allah bizim parçalarımızı toplayıp annemizin rahmine yerleştirdi ve bizi canlı, kanlı bir insanın haline getirdi.
Sonra da tekrar öleceğiz. Parçalarımız bir daha dağılıp toprağa karışacaktır. Ama bu parçalar asla yok olmaz. Aslında bu ayet tam da ahiretin varlığının ispatıdır. Madem biz ölüyken bizi diriltti, bizi bir insan haline getirdi, biz öldüğümüzde de bizi tekrar diriltmesini de bilir demek istiyor. En sonda da sizi en başta bir hiç iken yaratan Rabbinize döneceksiniz demek istiyor Allah Teala. Evet arkadaşlar, videomuzun daha sonuna geldik. Beğendiyseniz like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videomuza kadar hoşçakalın.